hafta, 2 haftadır survival gelmiyordu. Nedeni işte bu. Hem taşındık, size daha iyi göstermek için yaptık bunların hepsini.
Aynen. Haftalardır video atmamamızın sebebi taşındık, ayrıca şey söz bulamadım.
Tabii. Taşınma fikri aklımıza nereden geldi? Ya ev çok kötüydü. Bir de orası akasya ağacı, ağaçları falan çok hoşumuza gitmiyordu. Ve köyleri de. Biz de dedik ya Buğra dedim Buğra'ya. Taşınalım mı dedim. Komutla bir köy bulalım artık bence dedim. Çünkü yapmamız lazım, çok kötü görünüyor burası dedim. Biliyoruz komutla yaptık ama her şey daha güzel olması için arkadaşlar. Çünkü herkesin büyük ihtimalle en sevdiği köy burası. Böyle köydür. En azından bizim öyle.
Ama şey vardı ya. <laughs> Şuraya girmişti. <laughs>
Buğra, şu bambuları toplar mısın kanka?
Hı hı.
Çok çabuk uzuyorlar.
Dur geliyorum. Ben tamam. Şu an tarımla uğraşıyorum da. Tarlayı temizledim bayağı.
Dün maden yaparken Buğra'yla bir geziye çıktıydık. Öyle etraf keşfedelim, denize falan girdik öyle. Terakota biyomu bulduk.
Aynen.
Orada da altında bildiğiniz gibi çoğunlukla Warden çıkıyor. Warden tapınağı.
Mesa böyle. Mesa bulduk. Orada terakota vardı. Böyle altında mineshaft vardı.
Oranın altında parlayan meyveler yeri çıktı. Cennet gibiydi ama çok güzeldi.
Mehmet, konuşmama izin verir misin?
Çok özür dilerim.
Önemli değil. Şimdi biz önceki bölümlerde ne yapmıştık? Mesela şey yapmıştık.
Oha.
Oraya inmiştik. Hatırlıyor musun? Onun videosunu paylaşacağım ben bu arada.
Hı hı.
Şu aşağıya indik ya. Orası cennet gibi demiştim.
Hı hı. Hı hı.
İşte oraya indik. Warden yoktu ama Warden vardır, biz bulamamışız.
Belki vardı ya da biz bulamadık.
Hı hı.
Ama terakota biyomunda daha çok bulunuyor.
Neyse. Mehmet, istediğini söyleyebilirsin, ben sustum.
Yok. Bu arada kanka şey, bayağı bambumuz oldu. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 21, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26 istek bambumuz var kanka. Daha bir de sandıkta var. Bayağı. Bambu konusunda bayağı geliştik. Yalnız işte bizim ip bulmamız lazım. İp. Yani ipi de örümcek farmı yapmamız lazım. O da örümcek farm diye bir şey yok. Yani ne yapmamız lazım kanka? Direkt mob farmı.
Aynen. Biz bir sistem kurduk. Ve harika bir sistem.
Hı hı.
Batuş. Batuş, sana inanamıyorum. Kanka.
Efendim?
Batuş öldü.
Ne?
Batuş öldü.
Oh my gosh. Nasıl olur?
Kanka suyu koydum, öldü. Kurudu. Göstereyim mi? Bak çok özür dilerim ama ciddiyim. Öldü. Bak bu elimde tuttuğum Batuş, al. Bana öyle bakma.
Mezar
Bana öyle bakma. Korkutuyorsun beni.
Mezar dikmeye gidelim oğlum. Bir şey yapmayacağım ha.
İzle de öğren noob. İzle de öğren. Ölüyormuşum. Hayır. Gel atla. Hayır.
Gel gel, bir şey yap. Bir şey yapmayacağım.
<laughs> Hayır hayır, elinde. <laughs> Dur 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 dur.
Aa!
Dur. Deli gibi hızlıyım.
Meşale al gel. Bari maden yapalım.
Madende beni öldürmezsin değil mi?
Yok yok. Bu arada kayıt 20 dakika olmuş.
Ya Botuş öldü ben. Kanka Botuş öldü.
Arkadaşlar
Ben böyleyim. Umurumda değil ya.
en istiyorsa video zor gelir. Hoşça kalın. Bye bye. Bu arada yayına gelmeyi unutmayın. Bye bye.
Hadi iyi günler.